Değerli konuklar, Rumeli Televizyonu özel bir televizyondu ve ben bir halk oyunları araştırmacısı olarak bir eksiği fark etmiştim. Halk oyunları kültürü, hocalarımdan birisinin ifade ettiği gibi ta Çin kültürüne etki eden o Türk toplumunun kültürüydü ve altı yüz tane televizyon kanalı arasında halk oyunlarına dair bir program şeridi yapmak üzere görev aldım. Halk oyunlarına dair çeşitli konservatuvardan öğretim görevlilerinden bu konuya dair kanaat önderlerine kadar, federasyondan sivil toplum örgüt liderlerine kadar herkesi çağırırken Züber hocamla tanıştım. Çünkü kulübümdeki sporcuların büyük bir çoğunluğu benim de görev yaptığım, halk oyunları çalıştırdığım sivil toplum örgütlerindeki talebeler ve okullarda ders verdiğim öğrencilerdi. Dolayısıyla ortak paydada kültürü paylaşan öğrencilerin sporu ne kadar çok sevdiklerini, spor yapanların halk oyunları kültürüne ne kadar yakın olduklarının ışığını yakalamıştık. Misafir ettiğimde kırk program arasında her programda değişik halk oyunları yöreleri, değişik aktivasyonlar, değişik canlı gösteriler arasında en süper gösteriyi Bayrampaşa AIKIJUTSU Merkezi olarak Züber Hocam ve talebelerinin sahne performansıyla Rumeli Televizyonu'nun üst düzey yöneticiler arasında mükemmel puan topladı. Belki de o gün ben şunu kazandım. Dediler ki harika program yapıyorsunuz, siz devam ettirin bu işi. Yaz tatilinde yirmi beşe yakın spor program, özür dilerim, canlı yayın program yapan arkadaşlarımın programları tatile girdi. Fakat bana Rumeli T V ailesi, siz devam edin Resul Hoca. Siz öyle program yapıyorsunuz ki özellikle o kırk program arasında bir tanesi vardı ya, onunla alakalı ne yapabilirsiniz? Uzak Doğu sporları penceresi ile ilgili neler oluşabilir deyince Züber Hocam'ın dojosuna koştum. O zamana kadar halk oyunları dışında Uzak Doğu'yu da tanıyan birisi değildim. Çok özür dilerim. Mücadele sporları, Uzak Doğu sporları. Fakat öyle bir dünya kapısı açıldı ki bana, içinde hiç bitmeyen tanış insanların zincir halkasını kocaman kilometrelerce uzağa götürebilecek kadar yeni insanlar tanımaya başladım. Bugün de öyle şahsiyetlerin karşısında saygıyla eğilmekten kendimi alamıyorum. O kadar büyük insanlarsınız ki hiç bitmeyen bir program yapabilir miyiz diye Züber Hocam öyle organizeler yaptı ki on üç hafta arka arkaya Anadolu'dan Uzak Doğu'ya bir köprü kurduk. Bu programımıza öyle şahsiyetler geldi ki her programda telefonlar kilitlendi. Bu programdan sonra hafta içerisinde herkes müthiş paylaşımlar yaptı. Face'ler, internetler, dergiler, gazeteler ve sivil toplum örgütleri. Herkes bu konuyu konuştu. Belki de bu program daha sonra mücadele sporları ismiyle yeni bir programın yapımcıları, idarecileri, sunucuları aramızda onlara bayrağı verdi ve bir televizyonda her hafta canlı yayın yapılıyor. Her branşa dair mükemmel çalışmalar sergileniyor. İşte o benim halk oyunları programımın içerisindeki kırkta bir olan program, sonra on üç hafta Anadolu'dan Uzak Doğu'ya, şimdi mücadele sporları, ne güzel bir pencere açıldı diye düşünüyorum. Siz de aynı fikirde misiniz? O zaman bu alkışlar, ben inanıyorum ki on üç programı çok iyi hale getiren on üç tane kahraman, on üç tane başrol artistinin eseriydi. Onları yavaş yavaş çağıralım mı? Hepsini şurada bir aile gibi çok güzel yapılmış bir yapıtın kimisi kubbesini, kimisi kapısını, kimisi penceresini, kimisi bir taraflarını imar eden o mükemmel mühendisler sayesinde çok güzel bir e, anı oluştu bende. Halen devam ediyorum ben halk oyunları programına ama acaba bir daha mı dönsem şu taraflara diye inanın bazen gıpta ediyorum. Çünkü halk oyunlarından büyük bir camiasınız. Çünkü halk oyunlarında bütün camiamızda federasyonumuz var, üniversitelerimiz var ama ustalara saygı gecemiz yok. Yani ben böyle bir organizasyonu tertipleyen, bu mantığı hepinizin karşısına çıkaran Zibel hocama, Anadolu'dan Uzak Doğu programına ve bizi on üç hafta yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ederek onları sırayla anons edeyim. Hızlı hızlı edeyim, herkes koşarak gelsin. Sayın Şefik Gülten hocamızı hemen aramıza doğru çağırıyoruz. İsmet hocamızı, İsmet Sağlam hocamız, Cihan Özbek hocamız, Muhsin Karagöz hocamız, İsmail Ekici hocamız, Fikret Sağlam hocamız, Atilla Aydaroğlu hocamız, Cem Oymak hocamız, Soner Uzgur hocamız. Aynı bir spor şeyi gibi oldu. Hani herkes sahaya geliyor ya. O yüzden e, özür diliyorum hızlı hızlı olması adına ama. Arkadaşım da ikramlardan sorumlu. Çok teşekkür ediyorum. Diyor ki iptal, iptal mi oldu? Ben de zannettim bir daha anons edecek de. Peki. Hepsini mi topladınız? Hiç mi kalmadı? Bitmiş. Tamam, özür diliyoruz. <laughs> İkramlarla ilgili anonsu tekrarlıyorum. Çıkışta sohbet edeceğiz ama ikram. Arkadaşlar hepinize böyle bir programda görev alıp bizlere bu aile penceresini oluşturmanız adına çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Zibel hocamız bu gecenin, televizyonun ve unutulmaz ömür boyu kalacak olan dostluğumuzun hatırasını sizlere takdim ediyor. Bir aile fotoğrafı çekileceğiz.
Vay be, hepsi benim. İşte. Seni gönderdim, kağıdı koymuştum.
Sevgili misafirler, işte bu on üç haftanın, gerek yok sesim gür. on üç haftanın e, kahramanları, bu arkadaşlarla on üç program canlı yayın yaptık. Çok güzel, çok güzel bir aile fotoğrafı sergiledik. Ben arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Tuna kardeşimizin e, sunduğu, e, Atilla kardeşimizin yapımcılığını üstlendiği Mücadele Sporları programı her perşembe devam etmektedir. Kendileri yer yer destekliyorum. Ee, bu bayrağı sonsuza kadar taşımalarını kendilerinden istiyorum. Biri yorulduğunda birimiz alsın. Ama tek amaç için mücadele edelim. Herkese teşekkür ediyorum.
Öncelikle tüm konuklara hayırlı geceler diliyorum. Bu gecede olmaktan gerçekten onur duyuyoruz. Ustalarımıza da ayrıca saygıda kusur etmemek adına bir şey söylemek istiyorum. Buraya çıkan hocalarımın geneli bizi dedi federasyonlar ve devlet büyükleri aslında sahip çıkmalıydı. Bu geceyi onlar organize etmeliydi dediler. Ama ben şuna inanıyorum. dokuz haftada Rumeli T V'de de bunun üstüne basa basa söylüyorum. Biz iki milyonun üstünde bir çevreye, sayıya, kişiye, kitleye sahibiz. Ama nedense sadece böyle gecelerde bir araya gelebiliyoruz. Böyle gecelerde birbirimize sarılıyoruz. Halbuki bütün branşlar bir araya gelse, mücadele sporları olarak bir kitlenebilse, şahıslar menfi çıkarları ve kendi egoları yüzünden ayrılmasalar, tek yürek tek bilek olsalar, inanıyorum ki sadece Rumeli T V'de değil, yarın Show T V'de, Kanal D'de, A T V'de, büyük ulusal kanallarda da sesimizi duyabiliriz. Aslında bunun suçu biraz da bizlerde. Bizler aslında daha sağlam kenetlenebiliriz diye düşünüyorum acizane. Bu benim fikrim, katılırsınız. O da sizin düşünceniz olur.